Bu video Salesforce nokta com Consulting Demo ortamı kullanılarak hazırlanmıştır. Firmanızın kullandığı lisans tipine göre ve özelleştirmelere bağlı olarak ekran görüntüleri farklılık gösterebilir. Bu video ile amacımız Salesforce ana terminolojisini anlamak ve navigasyonunu öğrenmektir. Salesforce'da yeni bir kayıt yaratmak için yeni oluştur linkini kullanabilirsiniz. Bu linki tıkladığınızda açılan ekranda ilgili objeyi seçerek ilerleyebilirsiniz. Güncel kalemler son on kaydı listeler. Geri dönüşüm kutusu sildiğiniz kayıtların bulunduğu bölümdür. Burada silinen kayıtlar on beş gün boyunca tutulur. on beş günün sonunda en eskiden başlamak suretiyle otomatik olarak silinir. Ortadaki bu bölüm bizim çalışma alanımızdır. Bu bölümün hemen üzerinde Chatter bulunur. Chatter sayesinde takım arkadaşlarınızla ve diğer Chatter üyeleriyle iletişim kurabilir, işbirliği sağlayabilirsiniz. Chatter'da son durumunuzu paylaşabilir, dosya ve link ekleyebilirsiniz. Ana sayfadaki bu grafiklerden oluşan bölüme dashboard denir. Dashboardlar ilk üç grafiği gösterirler. Eğer farklı bir dashboard görmek isterseniz sayfayı özelleştir linkini tıklayarak gelen ekranda seçim yapabilirsiniz. Buradan iste-, istediğiniz dashboard'u seçebilir ve kaydet tuşuna tıkladığınızda seçtiğiniz dashboard'un ilk üç grafiği ekrana yansır. Görevlerim bölümünde yapmakla sorumlu olduğunuz görevler listelenir. Kullanıcı olarak bir görev oluşturabileceğiniz gibi iş arkadaşlarınız da bir görev oluşturup size atayabilirler. Görevin konusuna tıklayarak görevin detaylarına ulaşabilirsiniz. Dilerseniz düzenle butonuna tıklayarak buradaki bilgiler üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Değişiklik yaptıktan sonra kaydet butonunu tıklamayı unutmayınız. Ana sayfada ilgili kaydı gördüğünüzde direkt kapatmak isterseniz de burada gördüğünüz çarpı butonunu tıklayabilirsiniz. Bunu tıkladığınızda durum otomatikman tamamlandı olarak gelir. Eklemek istediğiniz bilgiler varsa bunları buraya yazdıktan sonra kaydet butonunu tıkladığınızda artık tamamlanan görev listeden gitmiştir. Varlığından emin olduğunuz bir görevi bu bölümde göremiyorsanız mutlaka buradaki filtreyi kontrol ediniz. Doğru listeyi seçtiğinizden emin olunuz. Takvim bölümünde planlanan toplantılarınız listelenmektedir. Takviminizin görünümünü değiştirerek farklı aralıklara ulaşabilirsiniz. Bugünü, bu haftayı ya da bu ayı görüntüleyebilirsiniz. Bu çift ikonunu tıklayarak diğer çalışma arkadaşlarınızın takvimine de ulaşabilirsiniz.